Merhaba, ben Paşa Bayramoğlu. Üsküdar Üniversitesi İngilizce Tercümanlık Bölümünde araştırma görevlisiyim. Burada Çeviri Teknolojileri Laboratuvarı'nda özellikle yazılı çeviri teknoloji üzerine gereken bütün eğitimleri sağlıyoruz. Bunların tabii ki en temelinde iki farklı teknoloji göze çarpıyor. Birincisi özellikle tabii ki makine çevirisi ve ilgili teknolojiler. Diğeri ise özellikle bilgisayar destekli çeviri araçlarının güncel çeviri süreçleri etkisini yansıtan süreçleri bahsettiğimiz dersler. Buna örnek olarak en başta tabii ki de alana giriş. Daha doğrusu özellikle bilgisayar destekli çeviri araçları dediğimiz CAT tool'lar, BDÇ araçlarının nasıl başlanır, nasıl öğretilir? Özellikle bütün bilgisayarlı sistemlerde eş zamanlı bir şekilde öğrencilere temel eğitimi verdikten sonra yine eş zamanlı bir şekilde makine çevirisi, temel eğitim, ardından makine çevirisiyle ilgili güncel teknolojilere nasıl uyum sağlanır? Bunları belirttiğimiz dersler var. Ardından biraz daha alana özgü. Örneğin mesela özel alan çevirilerini düşünebiliriz. Hukuk metinleri, tıp metinleri gibi. Hukuk metinlerinde özel yine onun alt alanları, işte sözleşme olsun, patent metinleri olsun. Bunlar da günümüz teknolojilerinde artık sektörde hangi geçerlilikte olan metinler kullanılıyor, hangi yöntemler uygulanıyor ve güncel CAT tool'larda hangi araçlara bakılıyor? Bunları derslerde bahsetmeye aslında çalışıyoruz. Bunun dışında tekrar edecek, özetleyecek olursak aslında araçların temel eğitimi var. Hem güncel bilgisayar destek çeviri araçları, hem günümüzde makine çevirisi araçlarının aynı zamanda da tabii ki 2023'ten beri gündemimizde ve sektörde olan büyük dil modelleri ve çeşitlerinin kullanımı, bunları anlatıyoruz. Ardından özel metin türlerine göre daha spesifik bir şekilde gittiğimiz dersler var. Son olarak da son sınıfta özellikle öğrencilerimizi sektöre hazırlamak adına sektörde en son kullanılan yapay zeka teknolojilerini ve güncel akademik çalışmaları derste elimizden geldiğince göstermeye çalışıyoruz. Aslında laboratuvarda bir öğrenciyi en baştan en sona kadar temel amaç hem sektörde hem de akademik olarak çeviri teknolojilerinin, yazılı çeviri teknolojilerinin etkili, verimli ve uygulanabilir bir şekilde kullanılmasını göstermek. Burada da aslında bunu yapıyoruz.